Çocuklar, çok güzel bir gün bugün çünkü karnelerimizi alıyoruz. Hepiniz çok hoş gözüküyorsunuz. Güzelce hazırlanmışsınız. Erva, çok güzel olmuşsun bugün. Aa, Dupduru, sen de çok güzelsin. Ne hoş bir elbise.
Çok teşekkür ederim öğretmenim. Bugüne özel hazırlandım.
Mükemmelsiniz. Şimdi biraz sizinle konuşalım, sonra hepinize teker teker karnelerinizi vereceğim.
Herkes mi karne alacak?
Tabii dupduru herkes alacak. Neden?
Ya sadece çok başarılı öğrencilere vermiyor musunuz karne?
Öğretmenini dinleyen, arkadaşlarına iyi davranan her öğrenci çok başarılıdır.
Olsun.
Değil mi? O zaman herkese dağıtalım.
Ne zaman alıyoruz peki?
Birazdan alacağız.
Hala mı almadık?
Çok az kaldı.
Öğretmenim yani alamıyoruz mu? Yani kıyafetim bozulmadan alsak. Yani çünkü oynamaya çağırıyorlar, gidemiyorum. Çok güzel olmuşum çünkü yani.
Zaten vakti geldi. Hadi bakalım şimdi karnelerimizi dağıtalım.